Geldik eski evimize. Ev sahibimiz Alex çok kral adam ya. Bütün eşyalarımızı sakladı bu savaş boyunca. Kalacak yer ayarlıyor şimdi bize. Parayı boş verin diyor.
Adam gibi adam.
Yemin ederim böyle insan zor bulunur. Biz yine de bir tık para veririz.
Öyle abi.
Şöyle. Alex de bizim eşyamızı taşıyor. Ya böyle bir kral adam yok. Yemin ederim kral ya. Diyor ki bütün kadınlar ve çocukların çoğu gitti diyor. Sadece erkekler kaldı, insan yok diyor. Turist de gelmiyor, yasak. Bizim oturumumuz olduğu için gelebildik. Ticaret yapıyor, restoranı var ama çalışmıyor diyor. İnsanlarda para yok, gelmiyorlar eskisi gibi diyor. Çok az kazanıyoruz. Hatta kazanamıyoruz diyor. 3 aydır, 4 aydır. Savaş 4 aydır var. Çok kötü ya. Vallahi üzüldüm. İşte savaşın diğer çocukları. Oy çocuğum benim. Güzelliğe bak. Sahibin nerede senin, gitti mi? Köpek hep havlardı, yine havlıyor. Şşt. Evet. Evim ya, özelim. Hoppa. Güzelliğe bak. 28 numara. Hop.
Buna bir de bu sorun vardı işte.
Eşyalarımızı aldık. Gidiyoruz son kez. Son kez buradayız. Özleyeceğiz ya. <clears throat> Ama gelirim ben buraya. Alex'i ziyarete gelirim. <clears throat> Bizim yeni eski kiramızda kalan yeni kiracısı, eski evimizin yeni kiracısı bizi aldı. Yeni bir günlük kalacağımız yere götürüyor. Adamlar böyle yardımsever ya. Onlar da Herson'dan gelmişler. Savaş bölgesi, ilk savaşın başladığı yer. Alex kapıyı kapattı, geliyor.
Просто сейчас такси.
Потому что я у вас не был.
А?
Говорю, у вас я не был, я не знаю куда.
Просто это, сейчас такси вот это с ними, чемоданы, это больше будет. Мне еще на работу надо успеть. Но нам туда надо, налево сейчас поворачивать.
Нет проблем. Хорошо. Надо налево, значит, повернем налево.
Блин, опять начало парить, да?
Да.
Говорят, этот залило весь
В Киеве льет.
Hı?
полностью, да, Мариуполь, говорят, полностью залило, ливневка не работает.
Hı. Çekmeyin.
Киев льет, да.
Киев льет добряче, да.
Ne diyorsun?
Да у нас бы уже хоть бы полило чуть-чуть.
В области ж было, в городе.
До конца вот этой улицы и направо. Там, да, по кругу, там, через скверик этот.
Хорошо. Понял. Угу. Хорошо.
Bu tren yoluna giderken ki geldiğimiz şey bizim eve yakın ATB marketi. Özlemişiz bu ATB'yi ya. ATB buranın BİM'i gibi bir şey. Şöyle kasiyerleri falan çekmeyeceğim. Kadınları da çekmemeye çalışıyorum. Ama yani savaştan önce burada çalışan kasiyerler yine aynı şekilde aynı kişiler çalışmaya devam ediyor. Çoğusu gitmemiş gördüğüm kadarıyla. Yani giden çok var insan ama yine gitmeyen de çok. Öyle söyleyeyim. Yarın burada şimdi biz muz almıştık. Bir önceki burada kalışımızda. Gelsene Doki. Arkadaşlar Antalya'da muz bahçeleri var. Şey demişti. <laughs> Ne demiştin?
Abi hayatımda ilk kez muza para verdim.
<laughs> Hayatımda ilk defa muza para verdim demişti. Çocuk ilk defa hayatında Antalyalı olarak muza parayı Odessa'da verdi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Limonlar ve portakallar Türkiye'den geliyor. Tureski. Muzlar Ekvador'dan geliyormuş. Avokadolar İsrail'den geliyor. Elmalar nereden geliyor? Peru.
Bu senin değil mi?
Şun Peru'dan geliyormuş. Bu ne ki? Bu da avokado. Avokado Peru'su. İsrail Peru'su. Sağdaki İsrail, soldaki avokado Peru'dan. Bu Peru.
Hı?
Elmalar nereden geliyor? Almanya'dır. Ha, Ukrayna elmasıymış.
Hepsi öyle. Hepsi devam Ukrayna.
Evet. Karpuza bakalım. Karpuz Moldova, Ukrayna mı?
O da öyle. Ukrayna, Ukrayna.
İşte bak domatesler değişik.
Brezilya'dan geliyormuş bu bak.
Şu Türkiye'den geliyor. Bak şu Ukrayna. Göstereyim. Ukrayna domatesleri. Kilosu 60, 70'te, 70 grivna. Türkiye'den gelen 49, hadi 50'de. Arada 20 grivna fark var. Türkiye'den gelen daha ucuz. Ukrayna'da yetişen Türkiye'de gelenden daha pahalı. Bizim ülkedeki duruma benziyor ya bunlar gitse. Bak çeri domatesler.
Türkiye'den geliyormuş o da.
Kokteyl domatesi deniyormuş. Biz buna çeri diyoruz. Kilosu 66 grivna. Çeviriyi siz yapın.
Brezilya'dan geliyormuş bu bak.
Aynen.
Bu da Türkiye malı.
Türkiye malı mı?
Evet, dikenli zaten meşhur bizde.
Türkiye'den gelenler ucuz.
Antalya'dan geliyordu.
Ha.
Bu da Türkiye. Oo.
Sarımsaklar da Türkiye'den. Kabaklar Ukrayna'dan. Size bir kabak anımı anlatayım. Bir gün böyle kabağı özlemişim. Ukrayna'dayız. Yine canım kabak çekti. Kabak kavurayım dedim. Aldığım kabak Türkiye'den gelen vardı. Şu an bunlar Ukrayna malı. Kışın Türkiye malı oluyor burada. Neyse aldım. Ukrayna'nın da bir haber grubu var Telegram'da. Bir baktım Türkiye'den gelen kabakları almayın, içinden zehirli bir madde çıktı işte, sağlık için zararlı, fazladan çıktı gibisinden bir haber. Allah dedim kahretsin. Ne yapsam, yesem mi yemesem mi? Aradım pederi. Peder dedi ki oğlum dedi Türkiye'de dedi yedin, yiyorsun her gün onları dedi. Ye gitsin, suda beklet dedi, onun zehri gider dedi. Öyle yaptım, kestim, suda beklettim, yedim artık. Bak, biz yoğurt yiyoruz. Bunlar semetane yiyor. Ya biraz daha yoğun, biraz daha yağlı. %15 yağ var.
Ama bizimkini daha güzel. Bizim yoğurtlarımız %100.
Evet, yoğurt kesinlikle bence de daha güzel. Fiyatlar değişmemiş.
Ve hiç zam gelmemiş. Çok enteresan.
Aynen. Cidden zam gelmemiş. Hatta baksana ya, indirim gelmiş bile. Kardeşim <laughs> ketçapın fotoğrafını çekiyor çünkü şu ketçapın bile bizde bir hatırası var. Bu ketçabı kullanmadığımız yemek kalmamıştı ya. Her yemeğin içine koymuştuk. Her yemeğin içine koyduk. Mimari olarak şu binanın güzelliğine bakar mısınız? Malados açık mıdır? Evet açık. Şurada Malados diye bir kafeye de giderdik. Malados gençlik demek. Cuma akşamları ve cumartesi akşamları birçok insan oraya gidiyor. Böyle hoppidi zippidi bir yer değil. Daha ağır, elit bir yer. Ama pahalı da değil. Öyle diyeyim. Çok güzel bir yer. Her şey bir normal fiyat. Oy oy. Şöyle. Şu Buffalo denilen mekan yeni yılda öyle bir süsleme yapıyordu ki yine yaparlar. <clears throat> Eğer savaş devam etmezse. Konuşamıyorum.
Oo gelmişiz.
Geldik. Bu karşımızda gördüğünüz opera binası Avrupa'nın en güzel binası. Yıllardır öyle seçilmiş detaylarıyla. Şimdi birazdan göreceksiniz.
Evet, bu arkamda görmüş olduğunuz bina <clears throat> Avrupa'nın en güzel binası. En detaylı, içi çok güzel. Ve şimdi savaşın etkisini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçesi de var. Rus işgalinden, Rus askerlerinin ülkeye verdiği zarardan korumak için yapının önüne bu şekil içi kum dolu torbalar koymuşlar. Çuvallar. Bunlar kurşun geçirmiyor ama yine de her yerini kaplayamıyorsunuz. <clears throat> Binanın üst tarafları korumasız. Çok acı verici bu görüntüyü görmek, çok üzücü maalesef. Ruslar sadece çocuklara, masum insanlara değil, aynı zamanda tarihi yapılara, dokulara, şehirlere de çok büyük zararlar veriyor. Evet, gördüğünüz üzere meşhur opera binası önünden yürüyoruz. Şu şekil bir orta bahçesi var. Geçen sene aynı zamanda, aynı tarihte buraya gelmiştim ve burada adım atılacak yer yoktu. Bu sene turist kabul edilmediği için hiç kimse yok. Bomboş. Bu sokakların boş olması gerçekten çok garip. Yani İzmir'de Alsancak'ın bomboş olması gibi, İstanbul'da İstiklal'in, Eminönü'nün bomboş olması gibi bir şey buraların boş olması. Üzücü. Adım atacak yer yoktu diyorum ya geçen sene. Ama strip club'lar <laughs> çalışmaya devam ediyor. Şöyle göstereyim.
Ay. Tabii bizde para yok. Olsa da olmaz. <laughs> Evet, burayı bilenler bilir. Meşhur Katerina, Kraliçe Katerina, Polonya'da doğan ve Odessa'yı yaptıran, kurduran kadının heykelinin olduğu sokak. Ne uzun cümlem oldu be, zincirleme isim tamlaması. Ve gördüğünüz gibi buraya geçmek yasak. Bu merkezde bir meydan var. Bu meydandan hemen sağa dönünce burada Özbeklere aitti burası ama çok güzel şavurması var. Küçük bir yer. Hatta oturacak yeri de yok. Öndeki banklarda yiyoruz. Şuradan gidince de Azeriler var. Bugün Azerilerden alışveriş yapmadık. Sonra gideriz onlara da. Her şey bol bol konuyor burada. Yemin ediyorum ağırlıktan var ya, şu dönerle yaklaşık kaç para yapıyor bilmiyorum ama ağırlık çalışırsın, ağırlık. Yarım kilo var. Ya şu an bir sahne gördüm, içim gitti. Yani et yerken gelip size yalvaran kedi, köpek görürsünüz ama serçe görür müsünüz? Şu arkadaki serçeler şavurma aldığımızı, buraya oturduğumuzu gördüler. Geldi resmen ağlıyor dibimize. Arka tarafa attık, şimdi orada yiyorlar.
Şunu abi nasıl aç ya? Şaşkın.
İnsanlar gitti, hiç kimse yok burada. Hayvanlar da aç kaldı ya. Vallahi çok üzüldüm ya. Ananı sikeyim senin Putin.